Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle alışverişe geldik. Yine her zamanki gibi içlikten iyi anlamamız.
Bir şey söyleyeceğim Barış, sen halktan adamdın, pazarda alışveriş yapıyordun.
Oğlum pazar mı var bugün?
Oğlum tamam, burası da pazar sayılır.
Pazar kalktı mı?
Böyle ne kadar?
İşçilikten iyi anlamamız. Kardeşim 2 kilo falan alındı ya.
Kilo bazında. Şu an burası 1.200.
<laughs> Ölçtün mü? Tarttın mı?
Şu an 1.270.
Arkadaşlar bizlerle Emin Fidan ve V12 yanımızda bugün yine sizlerleyiz. V12 o ne?
Bilmiyorum ki. Çok şey alacağız mı?
Bugün ne yapacağız? Bugün sınavları falan hallettik işte. Dün akşam güzel bir video falan çektik.
Şu an burası 2.
Tamam.
2.
Oğlum 10 kilo koydun, hadi koy.
Tartacağız. Onları tartacağız. 2 kilo gelmezse Emin bize yemek ısmarlıyor.
Bir şey ısmarladım. Tamam bak gelin, şu an burası 2.
Deneyeceğiz. Şu an neredeyiz? Bilecik'teyiz. File Market'teyiz.
4 kilo oldu bence.
Çok fazla malzeme almayacağımız için pazara gitmedik.
Tamam bir daha 2.300.
Yani alacağım şeyler domates, salata falan olduğundan dolayı.
4 kilo. 4 kilo. Bitti. Koy abi.
Yani şimdi tartıyoruz arkadaşlar.
2,5.
Meyve. Yok sebze.
Ha şimdi bir şey deme be. Şuraya bir bakalım.
Sebze. Dur.
Şu üste bakalım. 2,5 diyorum. Abi ilk 2.200 demedim mi?
Bilememesi. Bilememesi.
Bön 2 4 deyince beni korkuttu.
Uzaklara doğru bakman Emin.
Salatayı bas.
Hangisi Çengelköy mi? Bakla kızı mı? Kabak siyah mı? Hangi salata?
Hıyar yok mu?
Çengelköy.
Oğlum normal düz salata ya.
Ya salatalık var ya şurada 79'da.
Standart.
Al.
Düz normal salata.
10 kilo çıktı.
2 kilo salata ne kadar yapıyor bakalım arkadaşlar.
Abi bedava ya.
<laughs> 16 lira. 16 lira.
Oğlum salata niye böyle olmuş lan?
Neyse kaldırır mısın salatayı? Evet şimdi domates. Ben tahmin ediyorum bu 2,5 kilo var. 3 de var.
Bak ben tahmin edeyim. Bu kaç biliyor musun?
Abi atıyor. 2 kilo.
Ya ben
Şu an 1 kilo. Şunu değiştirsene. Sakız gibi oldu.
Tamam onu bırak.
Kanka bir şey olmaz ya.
Tamam şuna bakalım. Sakızı bırak.
<laughs> Oğlum onu ne yapacağız?
Şu. Abi 200. 200.
Sonra da içine koyalım o domates.
<laughs> Bu 1.800 falan.
Bu 2. Düz 2.
Ha, 200 dedin.
Düz 2. 200 dedim mi?
<laughs> Düz 2 dedin.
Gitti.
Emin'in sızlanması peki.
Domates KG mi?
O ne kadar olduğunu da gösterelim.
7 lira bedava olması.
Bu iyi. Ama salata çok haklı değil ya.
At bunu da. Bunu da at.
Domates geri bırakalım.
Yok kanka, onun içine atalım.
Şimdi ne alacağız?
Oğlum onu...
<laughs>
Ekmek. Ekmek alacağız. Sigara alacağız. Oğlum kendim almıyorum. Benimki tatlı. Ben takılıyorum öyle. Patlıcan, kurumuş patlıcan. Aslında güzelmiş ya. Her şeyi kurutmuşlar. Ben şu an dedik ya, en kapsamlı market File mi sence? Gerçekten öyle. Ve 10 kilo patatesin 10 TL olması. Kilosu 1 lira. Ama bunlar kaç kilo ya? Kurumuş şeyler. 6 kilo. 6 kilo. 6 kilo patates ne kadar? Abi 10 lira ya. Az falan şey değil ya. Neyse ekmek alalım. Şunlar tatlılarda falan kullanıyorlar bunu genelde. Ne dedin? Oğlum gel gel gel. Sızlanma. Bu şekilde arkadaşlar.
Neyse ekmek falan alalım. Devam ediyoruz. Ekmekleri de aldık.
Bize gidelim.
Ne alaka?
Evde kimse yoktur.
Havuz muhabbeti. Bir havuza girmek istemesi.
<laughs> Cidden bak.
Vallahi benim şu an uykum geldi. Direkt uyumam lazım.
Ben Sonra.
Sonra da eminim böyle masaj yaparken.
Doğru mu?
Emin masaj mı yapacakmış?
<laughs> Hakkını vermesen.
Aynen. Eminim günde bana yarım saat masaj yapmış. <laughs>
Aslında tersinin olması ama videoda açıklamayalım.
<laughs>
<laughs> Videoda açıklamayalım onları.
Neyse bir şeyler daha alalım.
Bak bir acı sosu var.
Neyse öyle geziyoruz markette.
Şu an burada var mı?
Bakalım bir listeye bakalım.
Bir.
Neler alacağız, neler yapacağız, neler edeceğiz. Yine devam edelim.
Abi şu an burada yok. Harika bir acı sosu var ya.
Red sos.
Ama burada yok şu an. Çok iyi. Evde var. Geceleri tost falan yapıyorum. Aşırı aşırı iyi ya. Acılı mayonez mi? Abi çok iyi. Tam istediğim şey.
Hardal mı? Abi şurayı...
Çok kötü rengi.
Ben bunu kendim evde yapıyorum.
Rengi çok kötü.
Mayonezle acıyı karıştırarak işte.
Hakkı olan acı değil ama ya.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak kolay şey.
Şunlar da hafif şey oluyor. Acı. Çok acı olmuyor.
Bitti.
Benimkinin kafası yarıldı.
Adamın gözü çıktı ya.
Alışverişimizi yaptık. Eşyaları bagaja koyduk. Hala dalga muhabbeti.
Kafam kanıyor amına koyayım.
Küfür etmezsen kardeşim video çekiyoruz burada.
Adamın gözü çıktı.
Bagajın direkt kapanması.
Pito el. Elledikleri muhabbet ne? Değiştiriyor.
Aynen.
Yani araba ölmüyor.
Arabanın da işte şöyle karlar var. Şöyle bir araç içi çekimden devam edelim. Şunu şöyle atalım. Burada video şey oluyor. <laughs> Taklalara vuruyor.
Oğlum kafam niye yarıldı benim?
Böyle harbiden kafayı yarması.
Direkt tek kontak.
Abi çok kötü yarıldı ya. Emin tuzak orada.
Oğlum tuzak değil, sen geldin gözünü çıkarttın kendi kendine.
2 gün önce dayı alan adam kafasını çarptı diye gülüyorduk. Bugün başımıza geldi.
Peki Pito'nun gözler?
<laughs> Dedim ki arkadaşlara biraz bilgi falan anlat ya. Sınavda neler yaptığımızı.
Bilgi mi?
Ne yapıyor 12'nin statistik?
Arkadaşlar bugün Barış istatistik sınavını çözdü.
İstatistik dediğin ne oluyor 12'nin?
Aynen.
İstatistik değil, istatistik.
<laughs>
Yani ismini bile söyleyemiyoruz kanka o derece.
Spastik. Ama 12'nin 100 alması için söylemedi sınavdan. Bak arkaları nasıl stopları karartma yapmış? Hakkı olan proje değil mi?
Mert gösterin. Hindiye gösterin görsün polo.
Kanka şimdi biz bu videoyu 80 milyar yaptık. Bak gerçekten satamayacağız. Ondan dolayı
Ne
Şu an bu arabanın hakkı...
gerek yok.
Şu an şu makinenin hakkı kaç?
50 milyon.
100 milyar.
Bak gerçekten 60 hakkı.
<laughs>
<laughs>
Hakkı demesi peki.
Abi hakkı olan 60 ya.
Abi merhametli şekilde söyleyeyim mi? Hakkı olan 37,5 40.
Gölet turu.
Gölet turu ne alaka?
<laughs>
<laughs> Gölet turu ne alaka?
Hakkını ver.
Aslında hakkı olan bir gölet turu olabilir ya. Akalım bir gölete.
Abi. Ama tüp beyni var mı?
Tüp tek değil. Zaten tüp almamız lazım.
Lazım mı? O zaman zaten hakkına kavuşacakmış.
Yani şuradan aksak bir sorun olmaz herhalde.
Bitti.
Bitti. Evet, hem de videoda içerik olur.
Kar manzaraları.
Gölette kar turu.
Karda gezmek bu arada benim bayağı hoşuma gidiyor. Çünkü şöyle bir durum var.
Çok da kar yok aslında. Böyle yollara kadar karlı olsa.
Aynen şu an azalıyor bir tık. Ama bakalım bugün neydi günlerden? Çarşamba mıyız biz? Şu an perşembe mi?
Cuma.
Çarşamba değil mi?
Cuma değil oğlum.
Perşembe. Perşembe bugün ya. Yarın cuma.
Ben Emin, bu arada Emin videolarda hep şey yorum, ben senin yorumlarını okuyorum.
Benim hala finalleri yapmaya başlamamam.
Tamam mı? Bir şey yazıyorlar yorumlarda. <laughs> Emin okul ne zaman açılacak?
<laughs> Ne?
Emin ne şey olacak? Bilmem ne.
Ne okul lan? Ha.
Harbiden Emin
He.
Biri bana şey yazmış sanki YÖK ben açıklıyorum.
sen Yüksek Öğretim Kurulu falan mısın?
He.
Şey demişler bahar dönemi okullar açılıyor. <laughs> Abi ben nereden bileyim?
Yekta Saraç mısın mübarek?
Sanki Emin'i bilim kurulu toplantısına almışlar da.
Sanki YÖK başkanı.
Peki V12'nin yani kamuoyunda hiçbir açıklama olmadan Twitter'da kendi hesabında Twitter'da Twitter'da kendi hesabına diyor
Kendi kendine <laughs> Mynet'te gördüm.
Oğlum harbi
ki Şubat 15'te okullar açılacaktır. <laughs>
Mynet'in yavaş yavaş doğruya gitmesi.
<laughs> Kendi kendine buna inandırması.
Benimkiyle onlar benimki ortak yerde buluşuyorlar ya.
Bilim kurulu diyor ki okullar, kafeler, restoranlar 15 Şubat'ta açılmayabilir muhabbeti oldu. Gerçekten Mynet'i buradan tebrik ediyorum.
15.
<laughs> Oldu gibi yalan.
Arkadaşlar diyor ki benimki çok arka arkaya konuşuyorsunuz diyor. Tek tek konuşun diyor.
Üst üste biniyor konuşmalar.
Aynen. Biraz daha böyle biri konuşurken dinlemeyi öğren.
Ha ben mi?
Bitti. <laughs> Gerçekten olay sıfırlandı.
Bitti.
Karda gezi şu anlamda iyi. Abi kar yılda bir defa gelen bir şey.
Hakkıyla yağıyor ama. Hakkıyla yağıyor ama.
Gerçekten hakkıyla yağıyor. Ve mesela şu manzaralar, bu ağaçların üzerindeki o tatlı tablo tarzındaki o beyaz efektif görüntüler.
Tatlı dokunuş.
Aynen.
Abi yılda şuna bak tablo ya.
Baksana
Şu an şu fotoğrafı çekiyorsun. Bitti. O da az.
karşı köyden davul sesi geliyor.
Yani. Bitti. <laughs>
<laughs>
Barın'ın hakkıyla bir türkü söylemesi.
Barış'ın gerçekten sanatçı olması gerçekten.
Ama gerçekten bu doğru bir şey. Geçen evdeyken bir türkü söylemesi.
Menajerin de benim olmam lazım ya.
Ben merak. <laughs> Hani o kadar söylüyor ki.
Ben beraber.
<laughs> Telif yiyecek hani. Oğlum yukarıda bir proje başlıyor. Şurayı gördünüz mü? Kazmaya başlamışlar.
Evet. Barış İnşaat.
Evet abi.
Oğlum bar inşaat değil de orada çok büyük bir proje başlıyor.
Hiç alakası. Bar İnşaat nerede? Sana göstereyim. Bar İnşaat şu ilerideki.
Oğlum şurada gökdelen gibi bir şey başlıyor ha.
Ne alakası var ya?
Oğlum baksana o harbiden oraya bir residence, dedemle hiç alakası yok.
Orası otel. Dedenin aslar mıyım?
<laughs> Ama hakkıyla bir şey gerçekten.
Oğuz şu manzaraya bak.
Abi çok iyi ya.
Barış ne kadar tuttu?
Tüp beyni.
45 lira tuttu arkadaşlar. 3 gündür geziyoruz. 45 TL. Nerede o?
45 TL mi tuttu?
Aynen bakarsan 45 TL.
Abi bedava olması. Ya
4 günde 45 TL gerçekten.
elektrikten ucuza denk geliyor.
Telif yemem senin yüzünden.
Telif yemez. Gerçekten elektrikten ucuza denk geliyor.
Telif yiyecek bir para kazanmanız yok. <laughs> Hem videodan bizi aşağılıyor.
Peki 11 ile bir test yapmamız.
Lütfen onu şey koy. Benimki geniş açıda çekiyor musun?
Bende.
Geniş açıda çektiğine emin misin?
Bende.
Ben çekmediğine yemin edebilirim.
<laughs>
Kardeşim ben kameraman mezunuyum.
Ne mezunsun?
Bitti.
Kameraman.
İstatistik kaç?
Fotoğrafçılık.
İstatistik.
Oğlum ben sosyal güvenlik okuyorum.
İstatistik kaç?
Adamlar bana istatistik soruyor.
Ama sosyal güvence de hakkı.
Sanki hayatımda bir şey katacak bana.
Aklıma göre yok mu şu an ya?
Kar, hakkı harbiden göre.
Çok üşenmem peki.
Kar yağma muhabbeti.
Çok üşenmem peki.
Gölete ne zaman gittiniz en son?
Sen git. Annemler.
<laughs> Gittik diyor belki Zoe'yi satmadan önce, bundan yıllar yıllar önce. Ve ay, yıllar yıllar önce değil de ne zaman? Kar yağdığında 1-2 hafta.
Ya 3 gün 4 gün 3 gün önce falan ya.
Oğlum 3 gün önce Zoe'yi satalı da bir hafta oldu. Oğlum biz Zoe'yi dün mü sattık?
Evet.
Ciddi misin?
Gençler burada size aboneler de dinliyor.
Biz geçen dün mü sattık?
Abonelere de ses verin.
Hayır dün arabasızdı. Ondan önceki gün.
Dün arabasız mı? Ama bak olan bir şey. Zoe'yi özlememiz bir tık. Abi bir şey değil mi? Eve geliyorum yeri boş ya. Sanki orada bir boşluk olması ama yakında dolması oranın.
Boş zaten. <laughs> Boş zaten.
Ama yakında oranın dolması.
Neyle dolacak yeri?
Bir sonraki hayat. <laughs>
<laughs>
Yani yerinin fazla boş kalmaması. Neyse inşallah hayırlısı diyelim de. Abi ben bir işi garantileşmeden reklam etme huyu yok.
Emin. Şimdi Barış sana da soracağım, Emin'e de soracağım. Emin. Hayalindeki araba nedir?
Abi benim Tesla Model X.
Benimkisi Maserati Ghibli.
Ne?
Gigolita.
Maserati Ghibli ya da Ghibli fark etmez.
Ha.
Bitti.
Benimki ise Broadway.
Kimin arabası?
Barın adını bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Benimki Broadway Spring.
Benim araba kimin arabası?
<laughs> 1.9.
Benimki Ezel'in arabası.
Yalan. Ha sen araba mı?
Aynen. Aynen. Onun ama yeni modelleri.
Abi benim
Levent
Ya o değil, Maserati o.
i8 abi ya. Vallahi i8.
Maserati tamam.
Tamam Ghibli. Yaz.
Bilmiyorum Ghibli mi? Ne onun ne olarak bilmiyorum ama oğlum o eski mi? Onun yeni modelleri var mı?
Yeni modelleri var. 2010, 2011 falan var.
Ha varsa ya da şu tarz bir şey olması gözleri.
600 milyar.
Şaşı gibi. 600 falan mı?
Yani hayal 600 falan alınabilir bir araba. Yani vursan da gözüne gelmez.
Aynen.
Ama şimdi sen ben gidip ama şimdi hayır ya.
Vursam gözüme gelmiyor mu? 700 bin lira diyor, vursam gözüme.
Şu an zaten X5'ler olmuş 400 milyar.
Bitti.
Şeyler mesela alsam 1 milyonluk araba.
Biraz önden çekmen Emin.
Abi bir vurdum bir yere.
Yolu.
Abi için yanar ya.
Biraz 06'ya çek.
Cidden için yanar.
V12 gerçekten bilmemesi. Niye yap? Abi zoom'la
Hayır hayır
Genişte değilmiş hani.
çekmiş. Evet genişe değilmiş.
06. Hayır ya, yola yakınlaştırmak için öyle yap.
Ben dedim sana. Ya ben dedim genişte olmadığını. <laughs> Yemin ettim ettim bitti.
Montaj yaparken görürsün. Bitti.
Bitti.
Tamam.
<laughs>
Bitti.
Peki burada ne yazıyor?
Belki üstüne tik koymamız belki dün. <laughs>
Şurada ne yazıyor? Şu an gözükmüyor ama. Buralarda peki bayağı bir yeni şeylerin başlaması, işletmelerin.
Hakkı olamıyor. Artık Bilecik'in gelişmesi lazım.
Takipçiler acaba iPhone 12 ile çektiğim videolar hoşuna gidiyor mu bana?
Şu an niye korktun?
Geniş açı olarak. Bence gayet iyi bu arada.
Arkadaşlar kamera teknik donanım açısından ne düşünüyorsunuz? <laughs>
Abi bence gayet net bu arada.
Makineler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani kameraya gerek var mı yok mu? Bunları bize bildirirseniz güzel.
Çoğu videolar 12 ve 12 Pro Max ve 12 ile çekiliyor zaten.
12 Pro Max ve 11 Pro.
Ha, 11 ile ve 12 ile çekiliyor ama zaten bir fark yok arasında. O zaten anlamazsınız. İkisi de aynı çekiyor.
Yani netlik olarak zaten 1080p veriyor mu?
Bitti aynen.
Bitti.
Hepsi aynı yani ondan sonra istediğin kadar da çeksen. Sonuçta 5K çekmiyorsun videoları. Geniş açıdan yani memnunlar mı? Çünkü bence çok iyi bence geniş açı. Bir GoPro gibi full ortamı görmesi aracın içinde.
Aynen, benim de zaten geniş açı olduğundan dolayı bunu çekiyorum. Yoksa ben de Xiaomi ile çekmesini bilirdim ya.
Bitti. <laughs>
<laughs>
Peki Xiaomi niye kıskandın?
Xiaomi?
Xiaomi Note 8'in
Xiaomi'de
Abi Xiaomi kıskanıyorum ya.
12 Pro'dan iyi olması.
Arkadaşlar Xiaomi'nin kavanozda su testi istiyorsanız yorumlara belirtin.
su geçirmezlik var mı V12 Xiaomi'de?
Kapışırız. Her türlü kapışırız.
Ben kapışmayacağız oğlum.
Bana uyar, bana uyar.
Hayır var mı yok mu?
Benim telefonu çekeceğiz, senin telefonu koyacağız, bekleyeceğiz.
Kimin telefonu?
Bak su geçirmezlik var mı yok mu V12'nin telefonda?
Senin telefonu. Xiaomi.
Yok.
Cidden yok mu?
Ya bunu bak ben yukarıya camlara veriyorum, sen gidiyorsun ayaklara veriyorsun.
<laughs>
Abi göremiyorum önümü artık.
Tamam. Şimdi bir sis açılsın bir. İçeride bir sis bulutu oluşuyor.
Abi Bilecik'in en güzel gezilecek bir yeri neresi?
Çukura düşmemiz. Oradaki çukuru ezberlemem artık ve yavaş yavaş.
Abi gölet ya.
Evet arkadaşlar.
Gölette peki manzaraların hakkıyla olması gerçekten tablo gibi.
Evet. Her kesip açtığımızda evet diyoruz.
Herkesin gezmeye gelmesi. Bitti. Bak bu aralar yeni bir laflarımız bitti ve arada
<laughs> Evet arkadaşlar.
Artık Hakkı'yı çok kullanmıyoruz.
Hakkı olan bir şey.
ya çok kullanmıyor halimiz buysa. <laughs>
Abi şu hareketi seviyorum ya. Kol dışarıda öyle. Yazın bunu yaptığım zaman bu kolum kararıyor, bu kolum kararmıyor.
Bu şey o bana gerçekten oluyor.
<laughs> Güneşlenme muhabbeti. Güneşlenme muhabbeti.
O bana gerçekten oluyor. Benim sol kolum kararıyordu.
Bana da oluyor. Ben çünkü yazın hep böyle kullanıyorum arabayı.
Ya benim öyle kullandığım cam o tarafta ya.
Oğlum Emin'in teni bembeyaz.
Ben böyle kullanıyorum arabayı.
Kararma olasılığı %0.
Kararma olasılığı %0 mı? Kızarıyor ve sonra kararıyor.
Kızarma muhabbeti var. Bir su testi yapalım mı? Neyse şimdi motoru ıslatmayalım.
<laughs> Önce kızarıyor mesela, yanıyor böyle 1-2 gün.
<laughs> Ha arkadaşlar şey istiyorlardı. Sürüş testi.
V12'ye mi?
Eğitim anlamında.
Eğitim.
Hayır.
Ha normal.
Eğitim normal eğitim.
Barın direkt hayır demesi. <laughs> Ama kolay. Neyse şey olarak.
Evet arkadaşlar.
Ehliyet dersi.
Evet, ehliyet dersi tarzında bir video.
Oğlum şu an yanlanmaz.
Arkadaşlar yanlama falan yok. Normal. Şu anda
Oğlum ehliyet dersi o zaman yeni bir video.
Ona yeni bir oğlum içerik.
O içerik zaten.
o bir içerik.
Bu vlog.
Bitti. Şu an Barın direkt vazgeçmesi.
<laughs> İçerik bulmamız.
<laughs> O bir içerik zaten. Başlık olarak şu.
Damacanayla su içtik.
Bu videodan sonra <laughs> şöyle bir şey.
Toplu fotoğraf muhabbeti.
Şöyle bir şey. O videonun başlığı. Bu videodan sonra
Bir daha bizi izlemeyeceksiniz.
Ehliyet alabileceksiniz rahat rahat.
bu videodan sonra
<laughs> Bu videodan sonra suya girebileceksiniz. Su testi.
bir daha
Su testini çeksene. Su testi yapıyoruz burada offroad.
arabadan korkmayın.
Niye?
Ehliyet almak için ihtiyacınız olan tek video.
Ehliyet almak için bu kadar kolay olmamıştı. <laughs> Ehliyet almak için bu kadar kolay olmamıştı.
Abi.
Ehliyet almak için ihtiyacınız olan tek video.
Abi bu soğukta ne yapıyorlar ya?
Abi milletin gerçekten yürüyüşe gelmesi bayağı dolu ya.
Bir sonraki hayatımda gel kar görmüş masum köylüler. İlk defa kar gördüler.
Mercedes.
Kapakla muhabbeti.
Ama nasıl cidden Uludağ muhabbeti.
Yar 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 yar. V12 atlı karınca bindirmemiz.
Karıncaların nasıl çatıları kararmış.
V12'yi şu boks makinesi geçen hakkını verecektim ama neyse ki kar topunu yedi kafaya.
<laughs> Abi manzaralar çok iyi ya. Şimdi şu an mesela burada pitoya çekim yapardık şu iki ağaçtan arasında.
Sınavımız var, onu unutmayalım.
Harbiden sınav var, saat kaçta?
3, 2, saati göster.
5'te mi? Barın'ın pito tarzı şey olması.
Saatteki resimler. Saatteki resimler şöyle değişmesi.
Özellik olması. 4. Peki Turgay abinin bana boş ayarlayalım demesi bana.
Ve markette olmaması.
Ve gerçekten bana ayarlayalım dedi.
Yalan.
Aynen ciddiyim dedi, demin ayarlayalım dedi. Olur abi bakalım dedim.
Şimdi ben market muhabbeti yaptım ya, o yüzden sinirlendi, şu an alacak. Almayacaksa da alacak.
<laughs> Markete.
Videoda bütün şeyler, gerçekler ortaya çıkması.
Olmayacak. <laughs>
<laughs>
Şu yol ölüm yolu olması.
Şu yol eğitim yolu işte. Orada eğitim çekeceğiz. Eğitim videosunu orada çekeceğiz.
Abi çok riskli bir yoldu ya.
Araba kaldırma videoları. V12'yi yıllardır öğretemememiz.
Nasıl ama manzaralar?
Evet arkadaşlar, size karşıdaki yol açık mıdır? Bir deneme atalım mı oradan?
Karşıdaki yol neresi?
Bayır.
Şu an bence gayet iyi çıkar.
İnebilir mi?
Tehlike muhabbeti.
Abi çıkar her türlü bence de.
Hı?
Her türlü çıkar. Abi çok iyi kar manzaraları ya.
Çıkmayacağız oğlum, ineceğiz aşağıya.
Tam iner yani. Peki 2021 Clio gelmesi. Renk olarak bu rengin artık bu yıl moda olması.
Oğlum soya ne alaka lan? Evet.
Abi renk çok iyi değil mi? Benim bir tık hoşuma gidiyor ya. Bir tık değil, 2-3 tık.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Değil 2 3 4 5.
Hakkıyla bir şey olması.
Emin'in kıskanması.
Abi çok iyi ya.
<laughs> Gerçekten benim bir tık canım çekti.
Abi Renault 19'a bakar mısın ya?
<laughs> Bir parti verseydik keşke.
Abi şu Renault 19'un rengine bakar mısın ya? Benim canım çekti şu an, Renault 19 çekti.
Bitti. <laughs> Abi manzaralar.
Abi şu an havanın çok soğuk olması da bir yandan iyi bir şey değil. Etkinlik yapamıyoruz.
Abi haftaya bize bayağı içerik çıkması.
Ne gibi? Ha, Zoe yıkadık, Zoe'yi ağladık, aldık.
Alma, spor sürüş, o sürüş, şarj ne kadar gidiyor.
Zoe Şaşki, ha, ne Eskişehir'e gittik.
Böyleyken böyle. İnsanları Zoe 2021'e yine doyuracağız. Nasıl Twizy'ye tüm Türkiye'yi doyurduysak aynı şekilde. <laughs> Yani hakkıyla adam Z yazdığı zaman direkt Zoe falan her şey çıkması.
Hakkını vereceğiz. Bizim kanaldan da Zoe 2021'i takip edebilirsiniz.
Bitti.
Bitti, net.
<laughs> Abi Twizy de
Bak bizim 2021 yılında bizim kanalımızı yukarıda taşıyacak video Zoe 2021 olacak.
bitti. Direkt milyon izlenme muhabbeti.
Bitti.
Burçlarda öyle mi yazıyordu kanka? Nereden takip?
Burçlar ikizler çok dengesiz diyordu.
<laughs>
Ha şey.
Barı'nın burcu ne?
Barış'ın Burcu.
Benim burcum ikizler değil. Benimkinin ikizler. Benim burcum akrep.
Barı'nın neydi? Abi
Ekim 23 arkadaşlar, hediye göndermek isteyenler gönderebilir. <laughs>
en tehlikeli burç olması.
Ne alaka?
Bir
Araba atladı.
İyi bir şey değil.
<laughs> Sinek Burcu olmuş.
<laughs> Harbiden sinek tartışacak.
Sinek burcunun ikizler olması.
İkizler kim?
Evet arkadaşlar, çok tehlikeli bir yoldayız.
Emin.
Şu karlar var. Yollarda buz var. Araba gitmiyor.
Abi şu manzaraya bakar mısın ya?
Adam şu an kayıyor. Araba kayıyor şu an. Direksiyon çek. Direksiyon çek, araba kayıyor.
<laughs> Onu nasıl TikTok yayınları çoğaltıyorlar?
Araba kayıyor şu an.
Kız bir başlıyor. Ne oluyor?
Yalandan.
Yayın şey geldi.
<laughs> Benimki kendini kesiyor.
<laughs> Yırtılıyor.
Aa, aa, elinde falçatayla kendine vuruyor.
<laughs> Yayın bir anda 10-20 kaldı.
Al. Benim yayını da izleyin. Nerede o benim falçata? Çekin.
<laughs>
Al al, kendime vuruyorum.
<laughs> Montu yırtmasın.
<laughs> Çek beni çek.
Montu yırtılması.
Arkadaşlar montum yırtıldı, montum. Çek çek TikTok.
<laughs> Montun gerçekten yırtılması.
TikTok'u bırakmamız peki.
Barış'ın YouTube'dan gerçekten 50 milyar zarar.
Evet, bence de videoyu kapatalım artık. Çok uzun bir video oldu. Öyle takılırken markete gidelim falan tarzında günlük
Pol sürüş, alışveriş tarzında günlük
Günlük vlog diyelim.
hayatta neler yapıyoruz?
takılmacalar.
Öyle şeyler. Üçümüz aynı anda konuşuyoruz yine her zamanki gibi.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, Instagram adresimizden bizi takip etmeyi unutmayınız.
Bir başka içerikte
Daha konuşturmuyorsun ki kardeşim.
atla bakalım hadi bari işini izleyelim.
Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bitti.
Sizleri seviyoruz. Esen kalın.
Esenler dedikleri muhabbet.
Vice.